Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Stumble Guys oynuyoruz. Arkadaşlar oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. O zaman geçelim oyunumuza, hep birlikte izleyip görelim. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler. Şurada bir etkinlik mi ne varmış? Bak merak ettim. Dur şuradan bir karakterimizi değişelim ya. Tavuktan sıkıldık artık. Şöyle bir panda olsun ya, panda güzel, evet. Pandayla devam edelim. Şurada bir üçlü blok saldırısı, bakalım. Giriş yapalım. Eğlenceli bir şeye benziyor ya. Galiba yeni gelmiş. Yo. Blok taş. Biraz daha zorlanmış. Ha, anladım. Yeni gelmemiş arkadaşlar. Biraz daha... Lan oğlum! Az kalsın gidiyorduk. Yeni değil ya burası. Üçlü blok falan yazınca oraya. Yeni geldi sandım. Evet, devam ediyoruz. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Evet, devam edelim. Bak şurası sıkıntılı yer ya. Hop. <laughs> Takla attık. Evet. La oğlum. Yavaş. Evet, kazandık. İlk turu kazandık. Bakalım ikinci turda başımıza ne gelecek. Şu anlık iyi gidiyoruz. Yani bakalım kazanabilecek miyiz? Evet. Bu biraz daha zor ya. Hani parkurlar değişmiş. Farklı farklı parkurlar yeri. La oğlum itmesene. Adam itiyor ya. Bak söyledim arkadaşlar. Burası biraz daha zor. Üçüncü tur nasıl kim bilir. La oğlum. Ahtapot çıkıyor yerden. Bu nasıl bir şey? Hayır hayır hayır. La oğlum. Lan. Az kalsın gidiyorduk ya. Hadi. Evet, kazandık. Güzeldi. Evet, son tur, üçüncü turda bakalım başımıza ne gelecek. Yani kazanmaya çalışacağım ya. Şans bize gülsün bari. Bakalım. Evet. Oo. İyice zorlaştı parkur. Evet, devam edelim bakalım. Bu ne la? El salla diye bir şey çıktı.
Ben anlamadım ya. El salla diye bir yazı çıkıyor. Neyse boş verelim mi onu şimdi? Devam edelim, evet. La oğlum adam banan fırlatıyor. <laughs> Muz. Muz kabuğu fırlatıyor. Banan Azerize. Evet devam edelim. Oğlum evet. Güzel güzel. Yani kazanmaya çalışacağım arkadaşlar, bakalım. Şu Sünger Bob'daki Patrick de burada. La oğlum. Şu ana kadar iyi gidiyoruz ya. Evet. La Patrick geldi. Şuradan evet. Adam altın falan fırlatıyor ya. Evet güzel. Hop. Şöyle şuradan sıyrılalım. Devam ki. La oğlum. Oy. Bir kafayı çaktım oraya. Lan oğlum. Lan. Oho. Lan lan. Yapma be. Tüh, Allah belanızı vermesin. Ya oğlum. Oraya kadar iyi gelmiştik ya. Neyse sorun yok. Şurada bir etkinlik daha var. Sharks diye bir etkinlik. Bakalım neymiş şu? Efsanevi blok taş. Dur şunu bir deneyelim ya. Ya şunu geçen videoda oynamıştık. Ya <laughs> mücevher de yokmuş. Şuraya da 20 mücevher istiyor. Şurada nef saldırısı. Arkadaşlar mücevherimiz yok maalesef. Dur şu etkinliği bir daha deneyeceğim ya. Üçlü blok saldırısını bir deneyelim bakalım. Yani kazanamadık ya. Oraya kadar iyi gelmiştim. Adam orada önüme çıktı falan, bir şeyler oldu. Evet, oyuncular bekleniyor. Bakalım. Ya bir kazanamadık ya arkadaş. Geçen videoda da kazanamamıştık. Bu şanssızlık ne ya böyle?
Şu birinci tur kolay ya. İkinci tur da kolay. 3 cidden zor ya. Hani dikkatli oynamaya çalışacağım. La o itme. Bak bak, adam beni itmeye çalışıyor. Hop. Oğlum. Evet, kazandık. Güzel. Devam edelim bakalım. İkinci tur neymiş? Ya neymiş? <laughs> Ya blok taş. Karıştırdım ya. Devam ki. Dikkatli bir şekilde oynayacağım burayı. İyice fokuslandım ya. Devam edelim. La itme, itme arkadaş, itme. Bak. Adamlar önüme geçiyor, bir şey görmüyorum. La oğlum bir gitsenize. Lazer yakacak bizi şimdi. Lan lan lan. Evet. Bir önüme çıkmayın ya. La oğlum. Neyse arkadaşlar. <laughs> Yani adamlar önüme çıkıyor, bir şey de göremedim zaten. Şuradan sizler için bir çark çevireceğim. Ücretsiz saklamamız gelmiş. Şuradan bir alalım şu 50 mücevheri. Şuradan da bir sizler için bir çark çevirelim bakalım. Evet. Şanslı döndürme. Ya bari güzel bir şey çıksın ya. Oğlum dayı geldi. Dur şunu satalım. Evet. Arkadaşlar 55 mücevherimiz oldu. Dur şuradan deneyelim ya şunu. Bak şu neymiş böyle? 20 mücevhermiş. Bakalım. Evet. Pro oyuncular geldi ya. Oho. Cehennem burası. Let's go. Kazansak iyi olacak ya. Hani kazanmaya çalışacağım. Evet. Adam bak gene <laughs> muz fırlatıyor. Kaymamız için.
Let's go baby. Evet. Oğlum bir düşsenize ya aşağıya. Şu ilk turu bitirelim, geçelim ikinci turumuza. La oğlum. Bari burayı kazanayım ya. Evet. Oğlum siz cidden prosunuz ya. Bir kişi kaldı, aşağıya düşerse bitecek. Oğlum bu adam ne yapıyor ya böyle? Dans falan ediyor. Fortnite dansı yapıyordu. Bak Patrick gitti. Evet, sırada ikinci tur. Bakalım. <coughs> Let's go. Dikkatli oynamam gerek. Yenilmeyelim ya. Kazanmaya çalışsam ya. Elimden geldiğince hani iyi oynamaya çalışıyorum. Bak yerden ahtapot çıkıyor. Şuradan sıyrıldık. Evet. Oğlum bari lazer falan gelmesin ya. Yakmasın bizi. Güzel. Şu ana kadar iyi geldik ya, bakalım. La bir git. Şu adam beni mi takip ediyor ya? Oğlum ne oluyor lan? Oha. Oğlum. <laughs> Bomba falan patlıyor burada böyle. Evet, kazandık, güzel. Bak bu güzeldi ya, sevdim burayı.
Bakalım 3. turda başımıza ne gelecek? Yani kazanmak için elimden geleni yapacağım. Oo bak zor ya. Bakalım kazanabilecek miyiz? Kazanırsam çok iyi olur ya. Let's go. Evet. Devam ki. Oğlum. <laughs> Adam bana yumruk atıyor. Arkadaş sen beni bir salsana ya. Bak. Evet. Bakalım. Kazanmaya çalışsam ya. Dur şu biraz geriden oynasak. Lan. Biraz geriden oynayalım ya. Let's go baby. Oğlum aşağıya düşün de kazanayım ben. O kadar geldim. Emeğimiz sabahımız boşa gitmesin. Lan oğlum. Oy orayı iyi toparladık ya. Lan lan. Allah seni ne yapmasın ya. Arkadaş böyle bir şey yok. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Adam gitti bombaya değdi, benim içimde patladı ya. Oğlum. Ya şansıma tüküreyim. Böyle bir şey yok arkadaş. Neyse ya şuradan bari müzehverleri alalım. 75 müzehver oldu. Şurada bir çark var ya. Onu da sizler için bir çevirelim. Evet. Şu ikinci çarkımızı sizler için çeviriyorum arkadaşlar. Sizlere gelsin. Neyse müzehver verdi. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Ben cidden yani sinirlendim biraz ama eğlendim en azından. Adam gitti bombaya değdi, benim içimde patladı ya. Böyle bir şey, böyle şans yok ya arkadaş. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.